Şöyle bir başını dayar mısın?
Yaslan, yaslan kızım.
Rahat ol. Sadece göreceğiz. Olur mu? Sen önce bakalım ne şikayetin var onu söyle.
Aç kız.
Kaç yaşındasın?
11.
11. Normal.
Bir de çürükleri de var.
Normal. Normal. Merhaba, nasılsınız?
Siz de diş hekimiymişsiniz galiba.
Evet. Kolay gelsin. Nasılsınız? Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Samandağ'dayız. Samandağ'da sıkıntılar ikinci gelişimde de aynen devam ediyor. Bir takım yerler temizlenmiş ama hasarlı binaların çoğu duruyor. 2 Mart'tan beri bu araç ve hekimler yoğun olarak çalışıyor. Biraz önce aldığım bilgilere göre yaklaşık 2150 kişi tedaviden ve kontrollerden geçmiş. Mesela bugün Sakarya ilimizin diş hekimleri bu otobüste görevli. Yarın başka bir, öbürsü gün başka bir şehirlerimizden gelen diş hekimleri burada görev yapacaklardır. Bu arada ben Türk Diş Hekimleri Birliği'ne çok teşekkür ediyorum. Uzun yıllar birlikte görev yaptım, oda başkanlığı yaptım. Çok önemli bir çalışma oldu. Gerçekten yerinde ve bu Samandağ'ın da olması çok önemli. Buradaki insanların büyük bir kısmının bu ihtiyaçları gideriliyor. Diliyorum bir daha böyle bir afet olmasın. Ve buradaki emek veren bütün arkadaşlarımıza da can yürekten teşekkür ediyorum.
Biz Sakarya'dan geliyoruz. TDB'nin ayarlamalarıyla gelip burada mesleğimizi icra edebiliyor olmak gerçekten onur verici. Teşekkür ederiz herkese.
Ben de bütün Samandağ halkı adına bütün doktorlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diliyorum. Teşekkür ederim gerçekten. İyi ki varsınız.
Sağ olun. Sağ olun.